Merhaba arkadaşlar, Erdem'le Minecraft Rehberi birinci bölüme hoş geldiniz. Ee, bugün birinci günde miyim? Minecraft'ta ilk geceyi nasıl atlatacağımızı göstereceğim. Ee, Minecraft Rehberi'ne bir nokta yedi nokta iki sürümüne başladım. Ee, oyuna bir sürü güncelleme geldi, yeni şeyler geldi. Eşya olsun, e, ne olsun başka. İşte bir sürü eşya geldi. Fazla zaman kaybetmeden direkt teknolojide şey yapalım. Daha önce bir deneme videosu çekmiştim. Olmadı. Ee, her neyse, şimdi yeni dünya yarat diyelim. Dünya adını Erdem Firarda yazalım. Minecraft Rehberi yazalım. Minecraft Rehberi. Erdem Firarda Minecraft Rehberi. Ee, oyun modumuz hayatta kalma olacak. Ee, zaten birçoğunuz Minecraft'ı biliyordur. Daha fazla dünya seçeneği yazalım. Ee, yapılacak oluş, yapılar oluştur açık olsun. Hilelere izin veri hmm, açmak zorundayım. Çünkü video çekiyorum. Ne olur ne olmaz. Her neyse, e, Erdem Firarda yapalım bunu da. Erdem Firarda Minecraft Rehberi. Tamam. Hadi bonus sandıklar açık olsun mu açık olmasın. Tamam diyelim. Ve daha fazla lafı uzatmadan yeni dünyayı yarat. Oo, oyun sesi şey oldu. Durdu. Demek ki yeni gelen güncellemede her şey yolunda değilmiş. Yeni gelen güncellemeyi anlatayım size. Birçok biyomlar geldi. Ee, iki tane yeni ağaç geldi. Birisi normal meşe ağacının biraz daha koyusu. Artık o koyu ağaç ismini bilmiyorum ama ee, jungle şey gibi, tree gibi, yani yağmur ormanı ağacı gibi dört karelik büyük uzun ağaçlar yapabiliyoruz. Görürsek videoda gösteririm. Yani denk gelirse gösteririm. Bir de akasya ağacı geldi. Ee, oyuna başladık. Biraz kastı ama neyse. Şimdi ee, oyunumuzda Minecraft'ı zaten birçoğunuz biliyor ama bilmeyenler için anlatıyorum. Oyunda görevler var. Envanterinizi açmak için E tuşuna basın diyoruz. Diyor daha doğrusu. Bastık. Dark Reflex envanter alma hmm, başarım, bu ne ya, başarımını kazandı diyor. Ondan sonra şuradan başarılara gelelim. Odun bulmak diyor. Bir odun bloğu e, kırana kadar bir ağacı vur. Ağaca vur. Amacım Minecraft rehberinde e, bunların hepsini e, tamamlamak ve oyunu size olduğu gibi tanıtmak. E, Minecraft e, tamamen bloklardan oluşmuş bir oyundur. E, Her ne kadar bloklardan ve piksel piksel gözükse de hani zevkli bir oyun, çok sarıyor. Birçok oynayan, e, oyna, çok fazla oynama kitlesi de var. İlk geceyi e, çok önemlidir. Minecraft ilk gece çok önemlidir. Açlıktan ölebiliriz. Aynı zamanda da e, şey olduğu zaman ölebiliriz. Akşamları şey oluyor. E, canavarlar, yani monster dediğimiz yaratıklar doğuyor. Canavarlar. Yaratıklar ne? Creeper dediğimiz e, kendini patlatan ve arkasından çok e, sinsice gelen yaratıklar. Yani kendine bir nevi şey gibi, kamikaze gibi kendini patlatıyor ve etrafa büyük hasar veriyor. Aynı zamanda sizin yani ölmenize kadar yol açabiliyor. Çok fazla bir hasar veriyor. Ee, daha sonra iskelet dediğimiz elinde yay olan, ok atan e, yaratıklar. Bunlar Minecraft'ta bana göre en tehlikeli olan yaratıklar. Yani uzaktan saldırıyor direkt. Çok fazla damage vuruyor. Çok fazla da vurmuyor ama vuruyor yani. Her neyse, e, yemek çok önemli ilk gece. Açlıktan ölebiliriz. Hadi bir şekilde şeyden kurtuluruz da, e, neyden, canavarlardan. İskelet dedik. E, zombi dediğimiz e, bana göre Minecraft'ta en zararsız, genelde en zararsız olan e, canavarlardan biri şey, e, neydi, zombiler. Çok yavaş koşarlar bunlar. Bir de e, hangi sürümde geldiğini bilmiyorum ama bu zombilerin daha küçüğü, böyle daha hızlı koşanları var. Onlar da çok fazla vuruyor. Bana göre normal zombilerden onlar daha tehlikeli. Yani normal dünyada görebileceğiniz en fazla yaratıklar bunlar. Daha fazla var da onlardan bahsetmeyeceğim. Ee, ilk gece geçirmek için bize hem yemek hem kömür hem de bir barınak lazım. Yani birinci temel olan eş şeyler yemek ve yün lazım bize. Ama e, direkt odun kazarak, yani odun toplayarak geçirmemiz lazım. Biraz odun toplamamız lazım yani. Odun toplamazsak ilerleyemeyiz. Odun topluyoruz, topluyoruz. Bu arada e, şurada gördüğünüz kırmızı kalpler, onlar bizim e, can barımız. E, işte yüksekten düşünce ya da suyun içinde boğularak bunlar şey olabiliyor. Ya da dışarıdan herhangi bir canavar hasar, hasar aldığımız zaman da azalabiliyor. Aynı zamanda e, o can barının yanında gördüğünüz e, et işaretleri olan bar da e, yemek barımız, açlık barımız. Bu sıfırlandığı zaman şey oluyor, e, canınız düşmeye başlıyor ve ölüyorsunuz. Çok kötü bir şey. Daha önce çok yaşadım. O yüzden yemek yememiz lazım. Şu anda e, çiğ domuz eti yiyorum ama bunu pişirirsek tabii e, daha fazla o açlık barını dolduracak. Şu anda bir ya da bir buçuk e, açlık barı dolduruyor.
E, bir nokta yedi nokta ikide yeni gelen, e, bir sürü çiçek var. Aynı zamanda, e, iki blok yüksekliğinde çimenler var. Bunlar galiba tulip, e, Türkçesi laleydi galiba. E, videonun başında bahsettiğim ağaçlardan bir tanesi şuradaki büyük gövdeli ağaçlar. Aynı zamanda mantarlar artık, e, bu biyomda, e, kendiliğinden çıkabiliyor. Eskiden sadece, e, Mushroom Island dediğimiz şey, e, neydi? Ne adasıydı ya? Türkçesi aklıma gelmedi. Mantar adasında büyüyebiliyorlardı miselyum sayesinde. Miselyum denen bir blok sayesinde. Her neyse, şimdi crafting table yok. E, üretim dediğimiz dört karelik, e, kare var. Buraya bir odun koyduğunuzda dört tane size meşe ağacı tahtası veriyor. Bu dört tane tahtadan da bir tane çalışma masası yapabiliyoruz. Aynı zamanda shift'e basılı tutarak, e, üretimin sonundaki, yani materyale iteme tıkladığın zaman direkt envanterinizde hepsini dönüştürmüş olarak şey yapıyor, geliyor. Tek tek uğraşmamak için. Çalışma masasını, çalışma masasını koyuyoruz. Hmm, şey yapıyoruz. Çubuk yapıyoruz. Çubuk lazım bize. Şey için lazım. Çünkü kazma yapacağız. Bence Minecraft'ta direkt kazma yaparak başlayın. E, hiç, e, neydi ismi? X, X, Türkçesi aklıma gelmedi. Balta yapıp başlamayın. Direkt bir tane taş bulun. O taşlardan, e, taşlardan yapın yani. Şu anda duyduğumuz, e, spider sesi, örümcek sesi. Örümcekten bah-, örümcekten bahsetmeyi unuttum. Örümcek de çok tehlikeli ama, e, gündüzleri zararsız. Bu yaratıklar gece doğuyor bu arada. E, şu anda gördüğümüz kömür. Gördüğünüz gibi örümcekler. Bu örümcekler bloklarda, e, şey yapabiliyor. Tutunarak gezebiliyor. Ve X P dediğimiz şu anda bir level o demir bulduk ilk videodan. Ben burayı sömürürüm. İşte, e, biraz eşyaların dayanıklılığından bahsedeyim. Şu anda gördüğünüz elimdeki kazmanın, e, envanterindeki bir tane şu anda onun da şey barı var. E, can barı var. Yani dayanıklılığı var. E, her materyal bir müddetten sonra kırılıyor ve, e, parçalanıyor. Ama, e, Minecraft'ta Earth denen bir şey var. Hmm, bunları tamir edebiliyoruz. Yani kırılmadan tamir edebiliyoruz. Ama tahta için ben hiç tamir etmeyeceğim. Çünkü tahtada en dayanıksız Minecraft'ta böyle en iğrenç, iğrenç gibi bir şey. Ama çok lazım olan. Neyse. Biraz taş toplayarak başlayalım çünkü taş lazım olacak.
Orada gördüğüm şeyleri kazacağım. Bu arada e, odun e, şey odun kazma sadece kömür ve taşları kırabiliyor. Burada gördüğünüz e, şey neydi? Aa, demir cevheri. Cevheri değil de cemir, e, demir şeyi. Demir or ya, şey aklıma gelmedi. İngilizce iron ore. Türkçesi gerçekten aklıma gelmedi. İşte o demirleri kıramıyor, altın da kıramıyor, elması da kıramıyor. Altın, elmas, e, demirden başka Minecraft'ta redstone dediğimiz kızıl taş, ondan sonra lapis lazuli denen e, şey taşı, mavi taş böyle. Mavisi bir taş, güzel taş yani ben seviyorum o taşı. O taş var. Bir de ne vardı? Zümrüt var, emerald. E, gün ışığına çıkalım. Bakalım gün batıyor mu? Bu arada şey bulamadık, gün bulamadık. Akşam çok zor geçecek. Ben buraya mağarayı ev kurarım buraya. İlk gün geçirmek zor. Bu arada bir sürü çiçek geldi dedim. Ay çiçeği güneşe bakıyor galiba. Her neyse şey toplayarak başlayalım. Devam edelim taş. Hem şunun kırıldığını da göstereyim size. Çok az kaldı. Kırmızı da şu anda. Kazmayla e, şeyi kırabilirsiniz. Taşları kırabilirsiniz. Kum için, kum toprak falan için şey lazım. Kürek lazım. Shovel. Gördüğünüz gibi kırıldı. Şimdi çalışma masasını koyalım buraya. Ee, çubuk, ortaya çubuk, en aşağı çubuk yani. Çubuğun üstüne de kömür koyarak şey yapabilirsiniz. Hmm, meşale yapabilirsiniz. Ee, bu meşaleler sayesinde de e, etrafınızı aydınlatabilirsiniz ve yaşadığınız yerin, yani şu anda neyse konuşmadan devam edeyim. Nasıl anlatsam ışık elde edeceksiniz. Aynı zamanda ışık da e, canavarlarda olmadığı için de size zarar veremeyecekler. Gerçekten güzel bir mağaraya şey yapacağım. Ev yapacağım. Ee, ilk gece şeyden, yani direkt ev yapmaya başlamadan kendinize bir barınacak yer arayın ilk gün için, yani ilk gece için. Çünkü yani en zor geçen ilk gecedir Minecraft'ta. Şurayı kapatayım, biraz sonra akşam olacak, gece olacak ve yaratıklar dışarıda doğmaya başlayacak. Ve ölebilirim. Bu arada ee, zorluk en zor derecede hard'da oynuyorum. Bunun sebebi hani canavarları da göstermek size. Neyse şeyi bitirdik. Ee, taşı bitirdik. Taş bitmeden şey yapalım. Taşı da daha demin e, üst, üst üç kareye tahta koymuştuk. Buraya hepsine taş koyarak şey yapabiliriz. Elde edebiliriz. Elde ettikten sonra da e, diğer madenleri de kırabilirsiniz. Mesela taş şeyi kırabilir. Aynı zamanda da e, tahta kazmaya göre kömür ve taşları daha hızlı kazar.
Demirleri de kırabilir ama altını kırmıyordu sanırım ve elması, diğer şeyleri, redstone falan, onları kırmıyordu. Neyse, e, devam edelim. Birkaç tane taş toplayalım çünkü başka şeylerle yine taş yapacağız. Kömürleri her zaman toplayın. Yani lazım olur. Bunları can verir. Orada duyduğunuz ses zombi sesiydi. Evet, zombi dediğimiz yaratıklar da canavar. Öldürdüğünüz zaman çürük et verir. Ama yani açlığınızı doldurur ama daha da acıktırır. O yüzden yani yemeyin çürük eti. Bayağı kömür bulunan bir madende bulunuyorum şu anda. Şu kömürleri kazalım. Zombi sesleri geliyor. Yakınlarda zombi var. Bu demektir ki akşam olmaya başlıyor. Çünkü zombiler e, geceleri spawn oluyor. O yüzden şu anda dikkatli olmam lazım. Daha kılıç da yapmadım. Şu yerde gördüğünüzde e, yani level. Şu anda level bana dikkatli bakın, yükselecek. Gördüğünüz gibi yükseldi. Oh, Creeper. İşte Creeper dediğimiz yaratık da bu. Kendini e, patlatarak etrafa zarar veriyor. Ve etrafın içine etti. Yani etraftaki blokları kırıyor. Bir bl- yani kırılan bloklar bazen yere düşüyor ama genelde e, yani bazıları çoğu da yok oluyor. Biz devam edelim. E, şimdi kömür, kömür diyorum. Şu demirleri kazalım çünkü demirler lazım olacak. E, taşa göre taht ve tahtaya göre en hızlı kazan şeyler onlar. En hızlı kazan, kazan demeyeyim de. Minecraft'ta e, şeyden sonra neydi? E, elmastan sonra en dayanıklı, en sağlam e, şey demir. Yani demir çok dayanıklı. Altından bahsedeyim. Altın da güzel bir şey ama e, altın hızlı kazar ama en dayanıksız, yani en dayanıksız olan madendir. Altından bir şey yapmayın bence. Onu söyleyeyim size. Altından e, Golden Apple dediğimiz altın elma yapın. Altın elmada e, iksir gibi size e, can veren bir elmadır yani. Ne diyeyim? Elma. Ama elmanın daha gelişmişi işte Golden Apple. Ee, şimdi artık geri dönelim. Canım da acıkmaya, canım diyorum. Acıkmaya başladım. Fırın yapalım. Doğru düzgün bir kapatalım orayı. Çünkü akşam olmuştur tahminimde. Bence oldu.
Bu kadar yeter. Daha fırın yapacağız, yemek pişireceğiz. Nelerden bahsedeyim? Yeni gelen şeylerden bahsedeyim. Zombi bir tane daha geldi. İşte yeni gelen oyuna birçok yeni biyom geldi. Ee, Clay dediğimiz kil dağları geldi. Bu killer çok, e, dağlar çok güzel gözüküyor. Aynı çöl gibi. Oha, her taraf zombi. Şu an arkadan bir creeper gelse var ya, ölürüm, direkt ölürüm. Acaba yukarı atlayabilirim. Oo, atlayamadım. Şu anda ölmek üzereyim. Şu andan biri gelirse İnşallah gelmez. Öleceğim yani. Au! Kalp kalp. Hayır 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 hayır. Lütfen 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 ölmeyeyim. İlk videodan olmaz. Burayı kapatmam lazım direkt. E, neyse videoyu burada bitiriyorum. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar.